Herkese selamlar. Bildiğiniz gibi Bannerlord'da adam akıllı optimize yok. Güçlü sistemlere sahip arkadaşlar bile oyunda ara ara F P S droplarla karşılaşabiliyorlar. Bugün düşük sistem ya da yüksek sistem fark etmeksizin F P S drop sorununu nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Başlayabiliriz. RAM ve G P U kullanımını en aza indirin. Windows görev yöneticisini açın. RAM ve G P U'nuzu kullanan gereksiz uygulamaların hepsini kapatın. Dilerseniz üçüncü parti yazılımı olan Memory Cleaner kullanarak, e, RAM kullanımını azaltabilirsiniz. Bir diğer üçüncü parti yazılımı olan Process Lasso'yu kullanarak G P U kullanımını azaltabilirsiniz. Ben gereksiz RAM ve G P U kullanan uygulama olmadığını düşündüğüm için sadece aşağıda yazan kodu girdim. Bu kodlara geçecek olursak, eğer on altı gigabayt RAM'e sahipseniz, ki ben on altı gigabayt RAM'e sahip olduğum için ilk önce bu kodu kopyalıyorum. Burada görmüş olduğunuz kodu kopyalayacaksınız. Daha sonra ekranda gözü-, gözüken kodun önüne kaç gigabayt RAM'iniz varsa onun yanına gelecek şekilde kopyalayacaksınız. Bunları yaptıktan sonra sisteminize göre kodu kopyalayın. Ekranda görmüş olduğunuz kodun önüne yapıştırıyorsunuz. Daha sonra hepsini kopyalıyorsunuz. Steam kütüphanenize gelin ve Bannerlord'un üstüne sağ tıklayıp özellikler yapın. Başlatma seçeneklerini ayarla kısmına kopyalamış olduğunuz kodu yapıştırıp tamam diyorsunuz. Ben zaten kopyalamış olduğum için kodu burada görüyorsunuz. Tam on altı gigabayt RAM için ayarlanmış durumda. Bu adımları uygulayan farklı sistemlere sahip birçok arkadaşım sorununu çözdü. Eğer siz de çözdüyseniz aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Çözemediyseniz yine yorum bırakın. Böylece nasıl çözebileceğinize bakmış oluruz. Görüşmek üzere.